Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtalya'ya çare oldu. Sıra Almanya'da. Tonlarca petrol için Türkiye'yi işaret etti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la görüşen Irak Başbakanı Muhammed Şiva Es-Sudani, ülkesindeki petrol ve doğalgazı Avrupa'ya ulaştırmak için Türkiye'yi işaret etti. Irak, doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşımak istemesinden memnun. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Almanya'nın doğalgaz ve petrol ithal etmesi konusunda Irak'ın işbirliği yapmak için memnuniyet duyacakları bir partner olabileceğini söyledi. Scholz, başkent Berlin'de Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile yaptığı görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Almanya ile Irak arasında ikili ilişkileri derinleştirmek istediklerini belirten Scholz, bunun için bir çalışma programı konusunda anlaştıklarını ifade etti. Scholz, Irak'ın yeni hükümetin göreve gelmesiyle yeni bir sayfa açma fırsatına sahip olduğunu vurgulayarak, Sudani hükümetinin özellikle ekonomik reformlara odaklandığını ve Almanya'nın bunu desteklediğini kaydetti. Gelecek yıllarda enerji arzının garanti altına alınması için Almanya'nın stratejik kararlar aldığını anımsatan Scholz, enerji konusunda çeşitli ithalat imkanlarını kullanmak istediklerini anlattı. Scholz, geçmiş dönemde farklı olarak enerji alanında tek bir tedarikçiye bağımlı olmak istemediklerini dile getirerek, gaz ve petrolün Almanya'ya ithal edilmesi konusunda Irak bizim için memnuniyet duyacağımız bir işbirliği partneri olabilir dedi. Irak'ın enerji sektörünün inşası ve modernleşmesi için Siemens Enerji Şirketi ile Irak Elektrik Bakanlığı arasında anlaşma yapıldığını aktaran Scholz, bunun Irak'ın istikrarlı olması için önemli bir katkı olduğunu ve anlaşmanın hızla uygulanmasını ümit ettiğini kaydetti. Göç konusunda da Irak'la yakın işbirliği içinde olacaklarını ve Iraklı göçmenlerin ülkelerine dönmelerine imkan vereceğini belirten Scholz, Irak'ın bölgesinde olumlu bir rol oynadığını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.